İyi günler arkadaşlar. Yatırım serisi videolarımıza hoş geldiniz. Bugün A B D piyasalarında işlem gören on iki adet hisse senedini incelemeye çalışacağız. Ve oldukça bereketli bir gün olarak değerlendirdiğim bugünü çok iyi izlemenizi istiyorum. Çok güzel fırsatlar var. Kaçırmamanız gereken noktalar var. Aynı zamanda günlük alım yapan arkadaşlarımız için de eğitim amaçlı birkaç noktaya değinmek istiyorum. Bunu da videonun ikinci kısmında bahsedeceğim. Bunun sebeplerinden biri konuya hakim olan arkadaşlarımız çok fazla sıkılmasın, genel değerlendirmeyi dinlesinler. Geri kalan bölümü isterlerse, arzu ederlerse takip edebilirler. Evet, değerlendirmeye başlıyoruz. İlk başta Tesla hissemiz var. Çok güzel bir alım noktasına gelmiş vaziyette. Bu noktalar artık yakından takip edilmesi gereken nokta. İşte eğitimimize de e, bu noktadan itibaren başlayacağız. İkinci bölümde bildiğiniz gibi burası şu anda alım sinyali vermiş değil henüz. Çünkü biz burada neyi bekliyorduk? R S I'nin kafasını yukarıya çevirmesini bekliyorduk alım yapmak için. İşte ikinci bölümde bu noktanın detayına değineceğim. Ama şu anda yakın takibe almanız gereken bir seviyede R S I otuz beşlere kadar inmiş durumda. Bana göre kesinlikle değerlendirilmesi gereken noktalardan bir tanesi. Geçmiş hareketlerine bakıyoruz. Bu noktadan güzel bir alım fırsatı vermişti. Bakın bizim topladığımız noktalar burası. Diyelim ki sadece buradan başladınız. İlk Tesla alım işleminizi bugünden gerçekleştirdiniz. Bize iki defa görmüş olduğunuz gibi kar al bölgesinde fırsat vermiş durumda. İki defa kar almışız bu bölgelerde. Şimdi bakalım bugüne kadar ne kazanmışız? Eğer oradan aldıysanız onları bir değerlendirelim. Eğer bu noktadan aldıysanız ben ortalamayı değerlendiriyorum. İlk kar aldığınız bölgede yüzde altmış dört gibi bir kazanç sağlamışsınız arkadaşlar ve oldukça kısa bir dönemde yüzde altmış dört. Peki devamında bu karımız ne olmuş? yüzde yüz yirmi iki gibi bir kazanç sağlamış ki bu da dolar bazında kısa dönem için oldukça büyük kazançlar. on sekiz Ekim iki bin yirmi dörtten on sekiz Aralık iki bin yirmi dört tarihine kadar geçen süre içinde bu rakamları kazanmışız. Şimdi bizim burada yüzde yüz yirmi dört yani paramızın neredeyse ikiye katlamış vaziyette, ikinci kısmını kar olarak almış ve bu kısımda da değerlendirmesini yapmıştık. Şimdi o yüzde yüze yakınlık karı tekrar sisteme sokmanın zamanı geldi ve ana paramız hala durduğu için kazancımız da devam ediyor. Birinci alım noktası burası iken şu anda ikinci alım noktası bu seviyeler olacak. Bizim ana paramız da görece olarak çok ciddi şekilde değer kazanmış. Eğer bu alım noktasını bizim bu yayınlara başladığımız tarihte, yani aşağı yukarı Nisan tarihlerine denk geliyor, Nisan iki bin yirmi dörtlere denk geliyor. Hatta biraz daha önceydi yanılmıyorsam. Eğer o tarihlerden bu alımlara başladıysanız yapmış olduğunuz kazancı siz kendiniz değerlendirebilirsiniz. Alım fırsatını değerlendireceğimiz bir gün muhtemelen bugün seans içinde bu fırsatı yakalama şansımız olabilir. Tabii bu daha fazla düşmez mi? Düşebilir. Zaten o yüzden takip ediyoruz. Bu aşağılara inerse çok daha avantajlı bir durum olur. Ama her zaman üstüne basarak söylediğim gibi kademeli alım bu konu oldukça önemli. Çünkü bugün gün içinde kar alacağımız hisseler var ve aynı anda da fırsat veren hisseler var. Yani parayı aynı gün, aynı seans içinde değerlendirebileceğiz arkadaşlar. Bu konuda oldukça önemli. Her zaman böyle dönemler denk gelmez. Tek bir piyasanın içinde çıktığımız parayı tekrar yatırabileceğimiz mevcut hisse senetleri var. Şimdi Netflix'e geçiyoruz. Mesela Netflix şu anda kar al bölgesinde olan hisse senetlerinden bir tanesi. Buradan çıktığınız parayı Tesla'da değerlendirme şansınız var. Bu da dediğim gibi her zaman çok fazla yakalayamayacağımız fırsatlardan bir tanesi. Evet, Netflix zaten soluksuz bir şekilde epey bir süredir yükseliyor. Tarihi zirvelerini de geçti. bin on yedi dolarları geçerek bin yirmi yedi dolarlara kadar ulaşmış vaziyette. Ama nedir bizim için konu? Buralar artık tehlikeli bölgeler ki üstelik negatif uyumsuzluk da oluşmak üzere. Buralardan bir tepki satışı bekliyorum, bir geri çekilme bekliyorum. Netflix'e son derece bereketli hisse senetlerinden bir tanesi. Bize bu noktada güzel bir alım fırsatı vermişti. Bakın buralardan almıştık ve şu anda buralardan da değerlendirmemiz gerekiyor. İlk partiyi burada değerlendirmiştik ki arada çok ciddi bir fark yok. Eğer yeniden üstüne kar koymuşsa buradan bir miktar daha kar realizasyonu yapabiliriz arkadaşlar. Evet, Netflix'in genel durumuna baktığımız zaman bundan önceki alım noktamız bu bölgeydi. Görmüş olduğunuz gibi ondan sonra son derece bereketli bir dönem geçirmiştik. İlk kar realizasyonunu burada yaptık. İkinci kar realizasyonu kısmımızda bizim bu bölgelerde. Buradan yapmış olduğumuz karları buradan tekrar sisteme sokmuştuk. Peki buradaki kazancımız neymiş? Ona da kısaca bir bakalım ki bilgimiz olması önemli. Çünkü bu kazançlara göre değerlendiriyoruz. İlk fırsatta bu yaklaşık on beş günlük bir zaman dilimi yüzde on sekiz nokta kırk üç gibi bir avantaj yakalamışız, kar sağlamışız. İkincisinde ise yüzde elli beş nokta doksan üç yani yüzde elli altı gibi bir kazanç. Peki ne kadar zamanda sağlamışız bunu? altı Ağustos iki bin yirmi dörtten on bir Aralık'a kadar yüzde elli altı gibi güzel bir kazancımız var. Buradan değerlendirmiş olduğumuz karları yani yüzde elli altıyı buradan tekrar sisteme sokmuştuk. Şu andaki kazancımız yüzde ellilik karı da ana paramızın üzerine ilave ettiğimiz için sistem büyüyerek yoluna devam ediyor arkadaşlar. Evet, buralardan kar almak oldukça önemli. Buna dikkat ediyoruz. Buralar tehlikeli bölge. Buradan bir tepki gelmesi olası. Ama henüz daha kar satışına başlamıyoruz. Neydi bizim e, hedefimiz? Bildiğiniz gibi kafasını aşağıya doğru çevirmesi lazım R S I'nin ki biz satış işlemini gerçekleştirelim. Şimdi de Amazon'a bakıyoruz. Amazon da son derece güzel bir dönem geçirdi. İlk kar al bölgemiz bu bölgeler. Tabii birebir tam dip noktayı yakalayabilmeniz mümkün değil. Siz bu noktalardan değil de belki hafif üstünden almış olabilirsiniz. Ama sonuç itibariyle son derece güzel bir trendin üzerinde hareket ediyor görmüş olduğunuz gibi ve oldukça da bereketli hisse senetlerinden bir tanesi. Bize bir iki noktada çok güzel kar realizasyonu yaptırdı. Bir üçüncüsünü bekledik. Bu tepe noktada da bize bir kar realizasyonu yaptırır diye ama maalesef tam sınırdan döndü. Şu anda R S I elliden destek almış vaziyette ama yükseliş trendi devam ediyor. Muhtemelen yönümüzde yukarı. Yalnız burada dikkat edilmesi gereken bir nokta, artık negatif uyumsuzluk başlamış durumda. Bunu da dikkate alın. Eğer dikkatli olmanızda da fayda var Amazon için. Meta'ya geçiyoruz. Facebook'ta durumlar neymiş bir de ona bakalım. O da aşırı alım bölgesinde son derece dikkat etmeniz gereken bir nokta. Fakat o kadar güçlü bir hisse senedi ki görmüş olduğunuz gibi düz bir trendin üzerinde hareket ediyor. En ufak bir kıvrılma bile yok. Burada başını aşağıya çevirdiği anda kar realizasyonu gerçekleştirmemiz gerekiyor. Buralar artık e, neredeyse ekran başından kalkmamamız gereken noktalardan bir tanesi. Buradan kar realizasyonu yaptığımız zaman fırsat veren hisse senetlerimiz vardı. Oraya aktarabiliriz. Tıpkı bir önceki hisse senedinde olduğu gibi güzel bir yükseliş trendinin üzerinde. Evet, ilk alım fırsatını yirmi beş Temmuz tarihleri civarında vermişti bu bölgede. Bir haftalık bir süreçte burada kaldı. Ondan sonra da güzel bir yükseliş trendi başlatmıştı.
Bir daha da bize bir alım fırsatı vermedi. Şimdi o alım fırsatını bekliyoruz. Burada düşüş trendini kırdıktan sonra da görmüş olduğunuz gibi hareketin ne kadar hızlandığını ve çok güzel bir noktaya gelmiş yedi yüz on yedi dolarlar civarına, ama dediğim gibi artık dikkatli olmanız gereken noktalara gelmiş durumdayız. Google hisse senedine geçiyoruz. Bakalım burada durum neymiş? Bize alım fırsatı vermeye en çok yaklaşan hisse senetlerinden bir tanesi. Daha önceki alım fırsatını dokuz Eylül tarihlerinde vermişti. Yükseliş trendinin üzerindeydi ama görmüş olduğunuz gibi artık bu nokta kırılmış vaziyette ve yönünü aşağıya doğru çevirmiş. Burada güzel bir düşüş yapmış, kaplı bir e, açılışla beraber yönünü aşağıya doğru çevirmiş. Bu düşüş daha da devam edebilir arkadaşlar. Şayet bir önceki durum gibi aynı noktadan tepki almış, R S I kırk birlerden tepki almış. Buradan yükselmezse e, güzel bir alım fırsatı verecektir. Bence takip edilmesi gereken son derecede bereketli hisse senetlerinden bir tanesi. Bunda da iki kez kar realizasyonu yapma fırsatı aldık. Bu noktaları kaçırmamanız önemli. Bakın kar realizasyonundan sonra da yatay bir sürece başlamış. Ufak bir atak yapmış olsa bile bize bu fırsatı vermemiş. Yani bir negatif uyumsuzluk oluşmuş ve ondan sonra da aşağıya doğru yönünü çevirmiş. Şimdi dört gözle burada bir alım fırsatı bekliyoruz. Yakından takip etmekte fayda var. kırk bir noktası kuvvetli bir destek noktası. Buradan dönme ihtimali de var. O yüzden de bu fırsatı kaçırmamamız lazım. Eğer yönünü aşağıya çevirirse değerlendirilebilecek hisse senetlerinden biri. Apple'a geçiyoruz. Apple'da beklediğimiz performansı alamadık maalesef. Son dönemde alamadık. Daha önce çok güzel hareketleri vardı. Bize bu noktada bir alım fırsatı vermişti. Ama diğer hisse senetleri kadar hızlı hareket söz konusu olmadı. Evet, burada güzel yükseldi ama o yükseldiğini tekrar alım fırsatı verirken gerisin geriye vermiş oldu. Burada da bir pozitif uyumsuzluk söz konusuydu. O uyumsuzlukla beraber de yükselmeye başlamış ama çok fazla direnememiş, gücü çok fazla olmadığı için de tekrar aşağıya doğru hareket etmiş. R S I ellinin üzerinde de kalamamış, buradan yükseliş için onay alamamış ve tekrar muhtemelen bize bir alım fırsatı verecek. Evet, Apple'ı biz bir toplama süreci olarak düşünebiliriz. O da güzel bir haber akışı bekliyor. O haber akışını alırsa Buradaki bu yatay süreci artık tamamlamış olacak ve o da yönünü yukarıya çevirecek. Bildiğiniz gibi Nasdaq'ın önemli hisse senetlerinden biri, bu bekleme sürecini yaşayacağız. Daha önceki videolarımda da bahsettiğim gibi işte kimisi çok fazla yükselebiliyor, kimisi bu süreci yatay bir seyir olarak tamamlayabiliyor. Bu da artık kısmetimiz. Microsoft'a geliyoruz. Microsoft'a güzel bir alım fırsatı verdi arkadaşlar. Burayı değerlendirebiliriz. Bu tekrar aşağıya düşmeyeceği anlamı taşımıyor ama görmüş olduğunuz gibi son derece kuvvetli bir noktada. Bu noktayı her seferinde test ediyor. Şu anda da öyle. Bunu kırıp aşağıya düşmediği sürece bu hisse senedinde herhangi bir e, sıkıntı yok. Fakat şu yatay süreci bir türlü atlatamadı. Apple gibi Microsoft da bu yatay süreci bir an evvel kırıp tarihi zirvesi olan dört yüz altmış altıların üzerine geçmesi gerekiyor. Şu anda ciddi bir potansiyel birikmiş, bir enerji birikmiş durumda. Buradan yönünü yukarıya çevirirse bunun hızlanacağı kanaatindeyim ki şuradaki yükselişi yakalamış olsak bile güzel bir fırsat olmuş olacak bizler için. Nvidia'ya geliyoruz. Adından en çok bahsettiren hisse senetlerinden bir tanesi ve alım fırsatını çok yakın zamanda verdi. İnşallah bunu değerlendirmişsinizdir. Bizim videolarımıza denk gelmedi. Bu noktalar güzel bir alım noktasıydı. Bundan sonra da yükseldi. Şu anda oldukça önemli bir direnç noktası burası. Bakın arkadaşlar, bu noktayı geçebilirse bu yükseliş çok hızlanacaktır. Buna dikkat etmemiz lazım. Aksi takdirde de buradan bir tepki alıp ki R S I elinin üzerinden onay alması gerekecek. Yönünü aşağıya da çevirebilir. Tam tersine eğer bunun üzerinde bu onayı alırsa yükselişte devam edebilir. Evet, Nvidia için çok fazla bir şey söyleyemiyorum. Nvidia yatırımcısı son derece hassas bir yatırımcı. Bu tür direnç ve destek olaylarına da çok fazla riayet eden bir yatırımcı. Burayı kırdığı takdirde de güzel bir yükselişle karşılaşacağız diye bekliyorum ki eski zirvesinden de aslında çok uzak değil görmüş olduğunuz gibi bu mesafeyi kat edebilirse ondan sonra kanalın içine, yükselen kanalın içine girmesini beklediğim hisse senetlerinden biri. Beklentimiz oldukça yüksek Nvidia'dan. Ve bir başka güzel hisse senedimize geçiyoruz. Palantir. Palantir zaten çok kısa süre önce bir alım şansı vermişti ve o günden sonra da soluksuz bir şekilde yükseldi. Şu anda yüz on altı dolarlara kadar gelmiş durumda. Bize alım fırsatı verdiği nokta altmış beş dolarlardı. Kazancı artık siz değerlendirin. Zaten oldukça güzel bir yükseliş trendi üzerinde. Bakın o büyük çöküş dediğimiz beş Ağustos tarihinde güzel bir fırsat vermişti. Bu fırsatı değerlendiren arkadaşlar son derece verimli bir dönem yaşadılar. dört beş defa alım fırsatı verdiler. Aynı ana parayla bu kadar kazanç sağladılar ve her seferinde de ana paranız üstüne koyarak devam etti. Şimdi bu paraları değerlendireceğimiz noktaya da gelmiş durumda. Bakın şurada bu almış olduğumuz karların hepsini tekrar sisteme girme imkanımız oldu bu alım fırsatında ve ondan sonra da artık ana paramızın da değeri değiştiği için buradaki kazanç çok daha yükselmiş oldu. Palantir son derece verimli, sevdiğimiz kuvvetli hisse senetlerinden bir tanesi. Burası çok dikkat edilmesi gereken bir nokta artık. Çünkü yeterince şişmiş durumda. Burada kar realizasyonu yapma fırsatımız geldi. Kafasını aşağıya çevirir çevirmez de bunu değerlendirmemiz lazım. Çok kısa sürede bu yükselişleri gerçekleştirebiliyor. Bu konuya da dikkat etmeniz önemli. Diğer hisse senetlerinden farklı olarak biraz daha sık grafikleri açıp bakarak e, bu takibi gerçekleştirebilirsiniz. Evet, bu on iki hisse senedi içinde bizi şu an için hayal kırıklığına uğratan fakat yatırımlarımızın devam ettiği, beklentilerimizin çok yüksek olduğu bir hisse senedi A M D. Oldukça güzel, hatta bu son bilançoların en güzellerinden bir tanesini getirmesine rağmen yatırımcı çok fazla destek vermiş değil ve bir türlü bu düşüş trendini de hem R S I'da hem fiyat grafiğinde kırmayı başaramadı ama artık üçgen görmüş olduğunuz gibi iyice daralıyor. Bunu da eninde sonunda kıracaktır çünkü gidecek çok fazla bir yolu da kalmadı. Eğer burayı kırmayı başarırsa işte asıl A M D kendini o zaman gösterecektir diye bekliyoruz. Ama o kadar fazla bize alım fırsatı verdi ki her seferinde de diplerimiz gittikçe düşmeye başladı. Bundan sonra bu birikimlerimizi sadece takip ederek devam etmemizde de fayda var. Bakın beş Ağustos tarihinden itibaren bu alım süreci devam ediyor. Oldukça uzun bir süre bir toplama bölgesinde kaldı. Artık bunun da meyvelerini toplama zamanı geldiğini düşünüyoruz. Yakın takipte bulunalım ve bir sonraki hisse senedimize geçelim. Evet, Bitcoin'in durumuna göre özellikle hareket eden hisse senetlerinden biri MicroStrategy hisse senedine geçiyoruz. Bitcoin'in yatay geçirmiş olduğu bu süreci hisse senedinde de birebir görüyoruz. Şu anda yatay bu süreç devam ediyor. Bitcoin'de bir hareketlenme olmadığı sürece burada da yükselişin devam etmesi biraz zormuş gibi duruyor. Şu anda bir düşüş trendi içinde, önce bunu kırması gerekiyor.
Burada bize bir alım fırsatı vermişti ufak da olsa, kademeli alım yaptığımız için otuz dokuz noktasından döndü. R S I ellinin üzerine çok fazla tutunamadı. Düşüş trendini direnç olarak kabul edip tekrar R S I ellinin altına inmiş durumda. Bir önceki alım fırsatımız altı Eylül tarihti. Ondan sonra Bitcoin ile beraber güzel bir yükseliş dönemi geçirmişti. Bu da bereketli hisse senetlerinden bir tanesi. O yüzden alım noktalarını yakından takip etmekte fayda var. Yönünü aşağıya çevirecektir muhtemelen. E, çünkü hem düşüş trendine hem de R S I elliye gelmiş vaziyette. Burası oldukça kuvvetlenmiş durumda. Burayı geçemezse şayet bu alım fırsatını tekrarlayacaktır. Değerlendirmede fayda olduğunu düşündüğüm hisse senetlerinden bir tanesi. Çok sevdiğim hisse senetlerinden biri, görece olarak diğer hisse senetlerinden biraz daha zayıf olmuş olsa bile SoFi'ye geliyoruz. SoFi çok güzel bir yükseliş, çok güzel bir performans gösterdi görmüş olduğunuz gibi ve oldukça da güzel kazançlar sağlamış durumda bizler için. Bu noktadan ki zaten aşırı alım bölgesindeydi, bu noktadan tepki alarak düşüş trendi içine girmişti. Bize alım fırsatı vermesini bekledik ama maalesef vermedi ki diğer hisse senetleri çok daha kuvvetli bir iniş yapmıştı. SoFi daha dirençli davrandı. Burada bir alım fırsatı yakalayamadık. Tekrar yükselmeye başladı. Eski zirvesini geçti ama hisse senedi yorulduğu için artık yetmişin üzerine atamadı bu noktadan. Yani biz bu noktayı henüz değerlendirebilmiş değiliz arkadaşlar. Oradan tekrar düşüş trendine geçmiş durumda. Şu anda alım fırsatı beklediğimiz hisse senetlerinden bir tanesi. Bu bölgelere girdiği takdirde ki şu dibi yakalaması gerekiyor onun için. Eğer buraları test etme şansı olursa bize güzel bir alım fırsatı verecektir. Öyle bir durumda da kesinlikle e, dikkate almanız gereken hisse senetlerinden biri arkadaşlar. Çok güzel ve çok kısa sürelerde güzel hareketler yapabiliyor. Bu da yüksek kazançlara sebep oluyor. Burada dikkat etmemiz gereken en önemli konulardan biri R S I elli noktası bu hisse senedi için oldukça önemli. Burayı düşmekte de çıkmakta da zorlandığı bir alan. Bakın daha önceki tespitlere bu noktanın üzerinde çok fazla kalamamış, her seferinde tekrar yönünü aşağıya çevirmiş. Keza aynı şekilde düşerken de bunu yapmış. Bu noktanın altına düşerken her seferinde zorlanmış. Şu anda da tekrar bu noktaları deneyebilir. Buradakine benzer hareketler yapabilir. Bu da bu yatay sürecin bir süre daha devam edeceği anlamına gelir. Ama bizim sistemimiz gereği zaten toplama bölgesinde topluyoruz. Burayı ne kadar hızlı atlatırsa o kadar kısmetliyiz demektir. Onu takip edeceğiz, bakacağız ama geçmiş performanslarına baktığımız zaman çok güzel hareketler yapabilen hisse senetlerinden bir tanesi. Evet, diğer hisse senetlerine göre çok daha derin hareketler yapabiliyor. Çıkışları da bir o kadar derin olabiliyor. Sevdiğimiz, güzel kazançlar sağlayabileceğimiz bir hisse senedi. Eğer riski çok fazla sevmiyorsanız dönemsel olarak bile değerlendirip sadece şu hareketleri dikkate alabilirsiniz. Onun için de son derece müsait bir hisse senedi. Evet, gelelim şimdi videonun başında bahsetmiş olduğumuz eğitim konusuna. Yani neydi o eğitim konusu? Bu noktaya geldik. Biz günlük grafiklere bakıyoruz. Buradan bu hareketi yukarıya doğru çevirmesi için bir günlük seans gerekiyor arkadaşlar. Eğer biz bu bir günlük seanstaki bu farkı kaçırmak istemiyorsak, yani o gün seans içinde bu işlemi gerçekleştirmek istiyorsak ne yapmamız gerekiyor? O konuyu konuşacağız. Tesla hisse senedini açtık. Güzel bir örnek olduğu için şu anda güzel bir alım noktasında. Bugün seans başlayacak. Yani R S I bu noktadan itibaren seans içinde hareketlerini gösterecek. Böyle de olabilir, böyle de olabilir. Değişik hareketler yapabilir. Ama biz şayet bunu beklemiyor isek zamanı biraz daha küçültmemiz gerekecek. iki saatlik ya da bir saatlik grafiklere bakabilirsiniz arkadaşlar. İşte mesela bir saatlik grafikte burada güzel bir noktaya gelmiş. R S I de otuzun altına inmiş. Seans içinde olduğunuzu düşünün. Yalnız dikkat etmeniz gereken konular var. Burada ufak dilimleri çok fazla dikkate almamanız gerekiyor. Aksi takdirde şurada bir alım yapmanız gerekecekti. Şimdi şu noktada seans açıldı. Noktamız burası. Zaten uzun bir hareket yapmış ve bu noktaya gelmiş. Bundan sonra inemez mi? İnebilir tabii ama burada artık alanı çok azalmış vaziyette. Şimdi bir sonraki mumu, yani bir saatlik mumu bekleyeceğiz. Bu bir saatlik mum buradaki gibi kısa bir mumsa çok fazla dikkate almanız gerekmiyor arkadaşlar. İkinci mumu beklemeniz lazım. Çünkü buradaki mum hareketimizin bizim, e, büyük olmasında fayda var. Bu fiyatların ne kadar kararlı olduğunu, yatırımcının ne kadar kararlı olduğunu gösterecektir. Şayet bu daha ufak bir hareket yapıyorsa orada bir kararsızlık var, orada bir zayıflık var anlamına gelir ki şuradaki hareket gibi. Eğer burası büyük bir mumla kafasını çevirdiyse işte alım işlemini orada gerçekleştirebilirsiniz. Tabii buradan tekrar dönme riski var. İşte o yüzden zaten biz Büyük mumları arıyoruz ki burada mesela ona benzer bir hareket olmuş, gelmiş. Burada eğer saatlikte takip ediyorsanız kafasını çevirdikten sonra güzel bir mum yapmış ve yükselmeye devam etmiş. Geri çekilmiş olsa bile bir öncekinin üzerinde artık bu bizi çok fazla etkilemeyecektir. Eğer seans içini değerlendirmek istiyorsanız bu tür bir yöntemi kullanabilirsiniz ki bunun için de bir saatlik ya da iki saatlik grafik sizin için yeterlidir. Bir saatlikte daha hızlı hareket edebilirsiniz ama riski biraz daha fazladır. Tabii bunlar oynayacağı rakamlar bir saatliğe geldiği için aradaki marjlar çok ufak, risk bile denilemeyecek bir durum. Önemli olan günlük grafik. Aynı şeyi keza satım kısmında da, kar realizasyonu kısmında da gerçekleştirebilirsiniz. Bu konu önemli bir konu. Bu günlüğe geldiğiniz zaman, çünkü burada bu hareketi bu yöne çevirdikten sonra muhtemelen alım noktasından da çıkmış olacaksınız. Daha yüksek bir noktadan alacaksınız. Günlük grafik olduğu için makas aralığı da yüksek olabilir. Bunu niye söylüyorum? Bunu fonlarda yapma şansınız yok zaten. Ama eğer hisse senedinde ve canlı borsa üzerinden hareket ediyorsanız ve seansı da takip ediyorsanız size bir avantaj sağlama imkanı olabilir. Aynı şey düşüş için de gerçekleşebilir. Bu noktada eğer siz günlük grafikte seansın bitmesini bekleseydiniz satacağınız nokta burası olacaktı. Yani altmış altı nokta doksanlara kadar R S I seksen üçten altmış altı nokta doksan üçe, burada çok daha belirgin seksen altı seksen yedilerden nereye düşmüş? altmış altı nokta doksana. Yani gün içinde bu kadarlık bir marjı kaybetmiş olacaktınız ki o da bakın fiyat aralığı olarak oldukça önemli bir nokta. İşte böyle durumları da dikkate alarak biraz riskli de olmuş olsa saatlik grafiğe geçip saatlik grafikte bu hareketi takip etmeniz çok daha önemli. Çünkü orada artık bu grafik hareketleri de ufak. Siz zaten sinyali günlük grafikten almışsınız. Burası artık kar realizasyonu yapacağınız bölge. Muhtemelen buradan dönecektir. Evet, belki biraz daha yükselebilir ama siz bu birikmiş ve yoğunlaşmış karı bir an evvel almak istiyorsanız çok ufak hesap yapmadan seans içinde takip ediyorsanız bu şekilde değerlendirmeniz mümkün arkadaşlar. Buna çok fazla başvurmayın ama özellikle bu kadar kar alanı şişen bölgelerde veya çok az alım fırsatı veren hisselerdeki e, Tesla'da bunlardan biri. Bakın on sekiz Ekim'den beri bir daha vermemiş. Bu noktayı kaçırmamak adına böyle bir yönteme başvurabilirsiniz. Ama bunu çok fazla sık tekrarlayan bir hisse senedi için bu tür e, olaylara girmenize gerek yok. O zaten çok fazla alım fırsatı veriyordur. Birkaç defa tekrarlıyordur bu bölgede. Keza aynı şeyi kar realizasyonunda da yapıyordur. Ona göre verebilirsiniz. Peki ben bunu nasıl anlayacağım? Hemen geçmiş hareketlerine bakacaksınız. Geçmiş hareketleri size yeterince sinyal verecektir. Bakın mesela Tesla özelinde otuzun altına indiği çok fazla gözükmemiş. Buralarda bunu yaşamış ama genel itibariyle otuzlara gelmeden kırklar civarında, kırk ile otuz arasından dönüşlerini gerçekleştirmiş bir hisse senedi. Tabii daha fazla istatistik istiyorsanız grafiğin geçmişini iyice dönüp bakabilirsiniz. Çünkü yatırımcılar genelde aynı olduğu için belli hisse senetlerinde çoğunlukla aynı olduğu için aynı reaksiyonları ve aynı alışkanlıkları gösterme ihtimali çok yüksek. Bunlar tam bir gösterge olmasa bile size ciddi ipuçları verebilir. Bakın zaten girdiği gibi çıkan, çok net hareketler yapan bir hisse senedi. Burada çok fazla oyalanmıyor. Bunu diğer hisse senetlerinde de kontrol ettiğiniz zaman mesela Netflix bu konuda ısrarcı, kaldı mı kalıyor şeyin üstünde. Tesla gibi net hareketler yapmıyor. Bakın bu bölgede epey bir süre kalabiliyor. Bu demek ki artık bu hisse senedinin bir karakteri oluşmuş durumda. Ama alım noktasında ise tam tersi, hiç vakit kaybetmiyor. Geliyor, değiyor, dönüyor. Geliyor, değiyor, dönüyor. Geliyor, değiyor, dönüyor. Ve genellikle alım noktasını otuz noktalarına çok yakın noktalardan yapmış. Bakın bu noktalardan pek dönmemiş. Gördüğünüz gibi alım fırsatı verdiği noktaların hepsi neredeyse otuz noktasına çok yakın noktalar. Mesela burada otuz birlerde bir dönüş yapmış. Burada yirmi dokuz buçuklarda bir dönüş yapmış. Bunlar çok önemli. Yani otuz noktasının etrafında dönüyor. Bu da bu hisse senedinin karakterini yansıtıyor. Bütün hisse senetleri için buna benzer taktikleri de uygulayabilirsiniz. Evet, beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla, sıhhatle ve huzurla kalın. Bol kazançlar arkadaşlar.